Başta söylemem gerekiyor ki aslında biz Erdoğan'a kaybettirdik. Yani Erdoğan %49,5'ta kaldı ama bence burada da çok ciddi bir manipülasyon var. Biz Erdoğan'a kaybettirdik. Dolayısıyla bu halklarımıza büyük bir umut olmalı. Burada kaybettirdiğimizi 28 Mayıs'ta çok büyük bir özgüvenle diyorum bunu, tekrar kazanabiliriz ve Erdoğan'a, Erdoğan diktatörlüğüne kaybettirebiliriz. Bunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Biz hep direndik, hep direneceğiz ve bu faşist iktidarı illaki göndereceğiz. Sakın şöyle düşünülmesin, yani Erdoğan tekrar gelirse işte yok oluruz. Bu, özellikle ben partimiz açısından diyorum. Bu parti bugüne kadar hep küllerinden doğdu ve doğmaya da devam edecek. Biz illaki direnerek, illaki halklarımıza gerçekleri, doğruları söyleyerek, söylemeye devam ederek yine sonunda biz kazanacağız. Tabii ki dünyada bunun örnekleri de çok bu iktidarların. Ama artık bu iktidar, bu diktatörlük sona doğru gelmiş bulunuyor. Burada bizim partimizin de çok büyük bir katkısı var bu Erdoğan ve MHP iktidarının diktatörlüğünün yıkılmasında. Dolayısıyla en baştan söylemem gerekiyor. Asla umutsuz değiliz. Bütün umudumuzu kuşanarak, bütün güçlerimizi kuşanarak 28 Mayıs'ta mutlaka sandık başına gideceğiz ve bu yarım kalan işi illaki tamamlayacağız. Bu diktatörlüğü göndereceğiz. Başka yolumuz yok. Tam da bu yüzden bu iktidarın gerçekten gitmesi gerekiyor. Bizim kazanımlarımızı, kadınların kazanımlarını kaybetmemek için bunların gitmesi gerekiyor. Biliyorsunuz daha önce bunların aile bakanlarının bir kerecikte bir şey olmaz dediği, onlarca çocuğun yurtlarda, vakıflarda taciz, tecavüz ve şiddete uğradığı ve yine bunlara karşı bizim kadınların özellikle ses çıkarmasında hatırlayalım. Tabii ki Hüdapar'ın gelmesi çok büyük bir talihsizlik ama Benim söylemek istediğim asıl bunlar karşısında umutsuz olmayıp, çünkü yine biz 29 kadın vekille mecliste gümbür gümbür sözümüzü de söyleyeceğiz. Orada bütün kazanımlarımıza sahip çıkmak için de sesimizi tüm dünyaya duyuracağız. Maalesef geldi ama bunların hepsinin ortak geldiği nokta bu bir erkek devleti, eril bir devlet. Biz işte bu noktada karşı çıkıyoruz ve bütün kadın hareketleri olarak, feminist kadınlar olarak, Yeşil Sol Parti, HDP'li kadınlar olarak biz bunlara karşı çıkacağız ve asla bunların o beklentilerini hayata geçirmeyeceğiz. Hüdapar bugün yani söylemleri açısından gerçekten çok talihsiz. Hüdapar'ın orada olmaması gerekiyor. Ama AKP'nin de olmaması gerekiyor, <laughs> MHP'nin de olmaması gerekiyor. Bütün bunları işte öyle bir noktaya getirdiler ki tam bu 21 yılda insanları böyle bir kültüre mecbur bıraktılar. Yani çıkıp pazar sonunda kadınlar ya da insanlar karınlarını doyurmak için pazar bitimlerinde filelerini dolduruyor ama bunların o istikrar dediği aslında halklara sundukları o zulümleri mücadele etmek biraz insanlarımız açısından sürekli böyle bir tehditle karşı karşıya kaldıkları için bunlar girebildiler. Ama hiç umutsuz değiliz. Biz bunların karşısında, bu politikalar karşısında, bu faşizm karşısında illaki dik duracağız, illaki sesimizi yükselteceğiz, illaki sokakları kullanacağız ve bugünden tezi yok. Biz bunun mücadelesini zaten verdik ve veriyoruz. Onun için diyoruz ki bizim bir an önce bu 28 Mayıs'ta bütün halklarımıza ulaşıp, bütün halklarımızın sandık başına gidip en azından bu diktatörlüğü bir bertaraf edip ondan sonra daha demokratik, daha özgür bir yaşamın kanallarını açmaya çalışacağız. Yani ben hiç umutsuz değilim. Partim adına da diyorum. Biz kadınlar olarak da zaten sürekli hayatı ören biziz. Bütün bu kötülüklere karşı, bütün bu cinayetlere karşı dik duran, sokakta olan, sözünü kuran da biz kadınlarız. Dolayısıyla umudumuzu hiç yıkmayalım, umudumuzu kırmayalım. Yine biz başaracağız, yine biz başaracağız.